Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigorta haber nokta com nokta tr.
Sigorta Haber nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bugün H D I Sigorta Genel Müdürlük'te sevgili Ceyhan HANCIOĞLU'nun konuğuyuz. Kendileriyle acenteleri konuşacağız, trafik sigortalarını konuşacağız. Son dönemde tartışılan aslında her şeyi konuşmaya çalışacağız. Ceyhan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bizleri hoş bulduk. Bizleri bugün ağırladığınız için çok çok teşekkür ederiz. Şimdi ben böyle her röportajda olduğu gibi direkt konuya girmek istiyorum.
Hı, buyurun.
Son dönemde acenteler tarafında çok büyük bir karmaşa var. Yani acentelerin kendileriyle e, artık ne derler yok olma konuları e, kendi taraflarında ya da sigorta şirketleri tarafından yalnız kaldıklarını düşünmeleri. Yani A'dan Z'ye her şeyi sayabiliriz. Şimdi ben öncelikle sizden şunu öğrenmek istiyorum. E, acenteler en azından yakın gelecekte diyelim, orta vadede diyelim, e, olumsuz düşünmeliler mi? Ya da e, H D I Sigorta'nın e, ve Ceyhan HANCIOĞLU'nun ben acentelere karşı düşüncelerini e, açık bir şekilde öğrenmek istiyorum.
Peki Erhan Bey, başta böyle bir fırsat verdiğiniz için hakikaten teşekkür ederim şirketim adına.
Hı hı.
Ee, esasında soru benim tarafımda çok net ve çok kolay. Ee, bu sektör acentesiz olabilecek bir sektör değil.
Hı hı.
Yani zaten rakamlara da baktığınızda sigorta sektörünün kabaca yüzde yetmişinin acente kanalından geldiğini görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu dediğiniz tartışmalar dönem dönem yükseliyor sesler, dönem dönem düşüyor ama bence gerçek olan bir iki puan oynasa da, değişse de acente portföyü aşağı veya yukarı, ben hiçbir zaman Türkiye sigorta pazarında acentelerin lokomotif olmaktan başka bir, bir yola gideceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani bu yüzde yetmiş altmış sekize düşer, yetmiş bire çıkar, altmış altıya iner ama sonuçta acente bu sektörün, e, gerçeği, e, en büyük dağıtım kanalı, lokomotif dağıtım kanalı, e, ve böyle de gidecek.
Dönemlik oynamalar olabilir o zaman. Hı hı.
Ben hiçbir zaman negatif bir şey içinde değilim. Ha, öbür taraftan işte teknoloji, direkt satış merakı, e, piyasalar, globalleşen piyasa, işte dünya gerçekleri falan filan ki buna da ben çok katılmıyorum. Yani evet, internet, teknoloji, direkt satış imkanlar, hatta son dönemde direkt satış üzerine kurulan sigorta şirketleri bile, e, sektörümüzde şu anda gündemde.
Evet. Hı hı.
Ama bunların gideceği alan belli. Yani bu Avrupa'da da böyle. Yani Avrupa'nın birkaç spesifik İngiltere, Hollanda gibi ülkesi dışında esasında, e, hepsi bize benziyor. Yani, e, bir İngiltere örneğine bakarsanız bireysel sigortalarda evet yüzde elli gibi direkt internetten satış yapan bir ülke ama orası İngiltere.
Değil mi? Aha.
Yani sigortanın beşiği ve hakikaten, e, tarihinin çok farklı geliştiği bir ülkeyi konuşuyoruz.
Aha.
Yani bizim ülkemizden çok çok farklı bir kültürü konuşuyoruz.
Galiba burada şöyle bir şey çıkıyor mu ortaya? Ee, şimdi bazı e, tamam kesim olacak internetten satın alan kesim olacak ama bu e, ben şuna benzetiyorum biraz.
İlla ki, illa ki tabii. Kaçınılmaz.
E, Yemek Sepeti nokta com ilk çıktığında e, Beşiktaş, e, Bebek ve civarında o zengin dediğimiz e, tayfanın olduğu yerde E, iyi bir ivme kazanmıştı.
Evet.
Aslına bakarsak e, bu tarz siteler yine genelde üst segment olan ya da atıyorum e, belli bir kesime hitap etti belli bir dönem. Şimdi bu da galiba hani yüzde ikilik dediğimiz ya da yüzde üçlük dediğimiz kısım olacak.
Budur. Yani bir, bir, iki, üçe çıkar, beşe çıkar, altıda kalır.
Olmayacak diye bir şey yok yani.
Yani budur. Bunu ama atıyorum bu sektörde yüzde on, yirmi, otuz böyle bir, böyle bir şey yok.
Acenteleri bitirecek bir güce sahip değil yani bu taraf.
Yok. Böyle, böyle bir tehdit yok bence. Yani ben tabii belki masanın bu tarafında söylemek daha kolay. Acente değilim sonuçta ama hani acenteleri çok iyi tanıyan bir yöneticiyim.
Hı. Evet.
Yani yıllardır acentelerle çok çalışan şirketlerde çalıştım.
Hı hı.
Kendim açıkçası acente kanalına sonuna kadar inanan ve benim en favori kanalım. Açık açık da bunu her yerde söylüyorum.
Evet.
Şirketimde de bu ruh vardır zaten. Grubumun da felsefesi de budur.
Hı hı.
Biz acente şirketiyiz. Bizim de yüzde yetmişimiz kabaca acente tarafından geliyor. Yani bu yapı değişmeyecek. Bizim grupta da hiç değişmeyecek. Benim olduğum değişmeyecek.
Oranlar değişse de yapı değişmez.
Yani dediğim gibi direkt sigorta bizim hiçbir zaman e, açıkçası gündemimizde olacak bir şey değil.
Evet.
Bunu her yerde söylüyoruz zaten.
Evet.
Ben söylüyorum, patronlarım söylüyor, sermayedarım söylüyor. Ama markete gelse bile bu hiçbir zaman acentenin canını acıtacak seviyede olmayacak.
Peki o zaman şu soruyu ben size sorayım. Ee, galiba burada acentelere şöyle bir şey e, doğuyor mu acenteler tarafında? Düşünmeleri gerekiyor mu daha doğrusu? Şimdi acente e, satışı eşittir trafiğe dönmeye başladı son dönemde özellikle ve farkındaysanız artık sektör tamamıyla sanki sadece trafik sigortasıymış gibi algılanmaya başlandı si- sigorta sektörü.
Doğru. Bu da bir yanlış bir gidişat esasında.
Evet, yani burada acenteler aslında e, bazı boşa harcadıkları zamanları artık kendilerini geliştirmeye ya da öteki ürünleri satmaya harcamaları gerekmez mi? Çünkü gerçekten çok garip bir ortam yaratıldı. Sanki trafik sigortası ürününü mesela kaldırsın şu anda devlet. Öyle bir ürün olmasın. Sanki acentelik mesleği değil, sigorta sektörü bitecekmiş hissi var şu anda insanlarda.
İyi, evet, bu esasında bu gidişat dediğiniz gibi yanlış mesajlara da bizi e, götürüyor.
Hı.
E, katılıyorum. E, sanki hayatımız, her şeyimiz trafik oldu. Yani bu özellikle dediğiniz gibi acente kanalında da ayrı.
Evet.
Tabii yaşadığımız gerçekler var.
Hı.
Son iki üç senedir özellikle trafik sigortalarının geldiği nokta olarak e, tartışılmasına hak veriyorum ama gene bunun dediğiniz gibi bizim e, bizim de acentelerimizin de e, gideceği yönü şaşırttığını düşünüyorum açıkçası.
Hı. Evet.
Yani sonuçta dediğiniz gibi acente kanalı maalesef özellikle büyük şehirler dışında baktığımızda e, hayatlarının, portföylerinin neredeyse yüzde yetmiş, seksen, doksanının trafik poliçesi ve kasko poliçesinden e, oluştuğunu görüyorsunuz.
Hı. Trafik. Evet, evet, evet. Evet.
Dolayısıyla bu yıllarca hepimizin söylediği, benim şahsen de söylediğim açıkçası e, ne olur başka alanlara da yoğunlaşın.
Hı.
Yani tabii ki trafiğin geldiği son nokta, hele ki bu hacim, prim hacminin geldiği nokta da işi biraz daha esasında yapmaya değer hale getirdi. Bir de öyle bakmak lazım. Yani o konuda da acentlerimize hak veriyorum. Çünkü yüzde yüzün üzerinde bir fiyat artışının olduğu bir branşı konuşuyoruz.
Hı.
Sektörün bir anda yüzde ellinin altındaki otopayını bile Prim artışıyla ellinin altmışın üstüne getirdiği bir sektörün ana branşını konuşuyoruz.
Hı hı.
Tabii bunlar kaçınılmaz.
Evet.
Bunlara fokus olmak zorundasınız ama gidişat tek çaremiz trafik değil.
Ama tamamını buraya yormak galiba biraz şey, hata hata oluşturuyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani, yani çünkü neredeyse her toplantıda şey konuşuluyor, trafik sigortası konuşuluyor ve e, son hani e, sohbetin içerisinde açılıyor böyle.
Tabii ki.
Şimdi S V M olayı var biliyorsunuz. S V M'den teklif verilmesi olayı vesairesi falan var.
Evet, evet.
E, şimdi neredeyse bunların bütününü ele aldıktan sonra acentelerin tek şeyi trafik sigortası. Ya ben e, en azından kendi görüşümü de burada sizle konuşurken söylemek isterim. Tek bir yere fokuslanılması şu anda acenteleri ileri değil geri götürüyor. Çözüm de sağlanmıyor şu anda.
Doğru, doğru, doğru. Bu, bu yıllardır konuştuğumuz bir şey esasında ama şimdi son dönemde bu, yani her günümüz trafik olduğu için açıkçası daha da dediğiniz gibi şiddetli olarak bu negatif gidişat karşımıza çıkıyor.
Evet.
Yani bunu yaşıyoruz hep beraber. Ben de aynı şeyi hep tavsiye ediyorum acentelerimize. Ne olur diğer kanallara da, diğer branşlara da yönelin.
Evet.
Ee, özellikle küçük şehirlerde, Anadolu'nun küçük illerinde bu problemi yaşıyoruz.
Mesela bir örnek vereceğim size.
Bunu da yaşıyoruz yani.
Söylediğinizin tam üzerinde bir e, sanatçı, sanatçı demeyelim daha doğrusu, bir şarkıcı, yorumcu diyelim. Şimdi ismini hatırlayamayacağım. Belki haberlerden izlemişsinizdir. İş yeri geçen hafta yanmış.
Hı hı.
E, Kanal D'de izlediğim şeydi.
Evet, sigortasız galiba değil mi?
Evet e, ve e, şu tabii ki doğru söylüyordur büyük bir ihtimal. E, benim böyle bir sigortadan haberim yok diyor. Olabilir. Yani aslına bakarsanız sigortacı olmayan insanlar bir kaskoyu bilirler, bir trafiği bilirler. O da arabaları oldukları için.
Sınırlı bilgileri var. Doğru, doğru.
Sınırlı bilgileri var. E, olmadığı için ağlıyor canlı yayında ve neredeyse üç yüz dört yüz bin liralık bir kaybı var arkadaşımızın.
Doğru, doğru.
Ya aslında bakarsak hani o kadar çok fazla bir yelpaze, ürün yelpazesi var ki sektörde. E, sadece tek ürüne odaklanmak da hiç sorun olmasa bile e, diğer satış kanallarını bir tarafa bırakıyorum. Hiç satış kanalı olmasa bile sadece yine siz olsanız bile yine sizi geri götürecektir.
Doğru.
E çünkü ekstra bir üretiminiz olmayacak ya da yine benim bildiğim kadarıyla ben söylüyorum. Şu anda size hani hiçbir şey bilmemiş vatandaş gibi sohbet ediyorum şu anda. E, bazı ürünlerin de gerçekten primleri, e, komisyonları trafikten kaskodan daha fazla.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Yani daha fazla para kazanıyorsunuz o tarafta.
Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz. Dolayısıyla hep tabii hep tekrar oluyor bu ama oto dışı branşlar özellikle e, trafik dışı diyelim.
Hı hı.
Hadi kaskoyu da içine alalım.
Hı.
E, trafik dışı branşlara e, fokus olmak lazım. Yani e, yönlenmek lazım.
Değil mi?
Orada çünkü sigorta şirketi açısından da daha e, kar edilebilir branşlar olduğu için bu her iki tarafın da lehine. Dolayısıyla sigorta şirketleri de daha motive edecektir.
Komisyon olarak da o tarafa yansıyor. Hı.
Komisyonları daha yüksek e, verecektir.
Hı.
E, acentelerimizin yaşama şansı da daha da çok artacaktır. Yani bu açıdan da böyle bakmak lazım olaya.
Peki ben size son yavaş yavaş sohbetin sonuna gelirken e, H D I Sigorta'nın gelecek iki yılı üç yılını sorayım size. Gelecek iki yıl üç yılda acenteleriyle ilgili projeleri ya da şöyle önce bir isterseniz bir yıl geriye gidelim ya da iki yıl geriye gidelim, öyle de toparlayabilirsiniz. E, son iki yılda üç yılda acenteleriniz için neler yaptınız?
Ve önümüzdeki iki yıl, üç yılda e, acenteler için ne düşünüyorsunuz? Yani H D I sigorta çatısı altında.
Şimdi tabii acenteler, bizim en büyük projemiz acenteler zaten. Yani şirketin e, en büyük kanalı olduğu için açıkçası e, onlarsız bir hayat zaten düşünmüyoruz biz.
Hı hı. Ana projesi. Aha.
Yani gelecekte de böyle olacak. Ha, somut ne yaptınız derseniz tabii ki bizim e, H D I sigorta olarak yaşadığımız bir süreç var. Aşağı yukarı e, dört senedir e, kabaca bir ciddi yol haritası değişikliğine gittik.
Hı hı. Hı hı.
Şirketin e, dengesini bulmak üzere, portföy dengesini, rasyolarını düzeltmek üzere bir yola çıktık biz.
Hı hı.
Dolayısıyla çok şükür bugün geldiğimiz noktada da hem kanal yönetimi konusunda hem branş yönetimi konusunda çok ciddi pozitif gelişimler kaydettik.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şirketimizin çok şükür seneler sonra kâr eder hale getirdik.
Hı hı.
Bu karlılığın artık sürdürülebilir bir büyümeyle beraber e, gitmesini sağlamaya başladık.
Hı hı.
E, kadrolarımıza takviyeler yaptık. E, sistemlerimize I T tarafında yeni projelerle e, ilave donanımlar yaptık.
Hı hı.
E, ne yaptınız derseniz biz zaten her yaptığımız acente için esasında. Yani biz özellikle işte bu şirketin yapısını hem şirkete karlılık olsun hem de dağıtım kanallarımızı motive edelim diye oto dışı branşlara yöneldik zaten.
Evet. Hı hı.
Bu şirket daha beş sene önce yüzde seksen civarında oto branşı yazarken bugün bu seviyeler yüzde altmışlara, yüzde yirmi beşlere geldi.
Sizin sitenizde de galiba direkt bütün yönlendirmeler acentelere değil mi? Direkt olarak bütün hepsi, tekliflerin hepsi.
Tabii ki, tabii ki yani biz e, ya hakikaten bunu kalpten söylüyorum. Tüm acentelerimiz de iş ortaklarımız bilir bunu. Biz acente şirketiyiz. Yani bunu ve sonuna kadar da buna inanarak e, hakikaten slogan haline getiren bir şirketiz açıkçası.
Hı hı. Bu o zaman şöyle, şöyle bir şey gireyim mi? Ben lafınızı keseceğim biraz ama böyle biraz daha keyifli oluyor. Ee, şimdi e, sektörde belli algılar var. Ee, daha açık söylenebilirse bazı şirketler ve genel müdürler, yönetimler diyeyim daha doğrusu. Genel müdürlere indirgemeyeyim olayı, yani tek kişiye indirgemeyeyim ama yönetim kadroları biraz daha fazla acenteler tarafından e, ön planda tutuluyor.
Evet.
Biraz daha fazla seviliyor diyeyim en azından. Biz biraz daha internet e, medyası tarafını takip ettiğimiz için.
Daha yakın bulunuyor diyelim. Daha doğrusu evet.
Evet, daha, daha yakın bulunuyor.
Evet.
Evet, evet. Yani e, şimdi hani o zaman bu e, sevilme de e, işte bu yakınlaşmanın da sebebi aslında galiba bu yapılan aksiyonlar mı? Ya buna bağlayabiliriz herhalde değil mi?
Tabii ki aksiyonlar, tabii ki aksiyonlar ama ben tabii biraz biz e, tarz olarak da duygusal bir şirketiz. Yani biraz biraz oradan bahsetmek lazım.
Hı.
Biz hakikaten H D I olarak e, duygusal bir şirketiz. Ben duygusal bir yöneticiyim. Yani hani se-, sevmekten ve sevilmekten geçiyor bizim dünya görüşümüz.
Bu da bütün her yere yansıyor. Değil mi?
Dolayısıyla bu şirketimizde de bu ruhumuz var. Şükür ki ekibimiz de bu. Hep beraber aynı zaten hani derler ya balık baştan kokar.
Evet. <laughs> Evet, evet, evet.
E, baş neyse arkası da budur. E, kadromuz da öyle. Hep kendi e, görüşlerimize uygun, e, bizim stratejilerimizi paylaşacak, inanacak ve buna sonuna kadar sahip çıkacak insanlarla birlikteyiz.
Hı. Evet.
Ekibimizi bu yönde oluşturduk. Bu yönde takviyeler yaptık.
Hı.
E, öyle olunca da tabii samimi, sıcak bir ortam var. E, bizim en büyük avantajımız Ulaşılabilir bir yönetimiz biz. Yani kapılar açık.
Duvar yok galiba değil mi şu anda?
Yani bizim şirketimizde açık kapı politikası var.
Evet, evet, evet.
Yani benim her acentem, her personelim her dakika benim kapımdan içeri girer.
Evet.
Çok özel bir durum olmadıkça bu odada.
Ama tam tersi, e, yine e, lafınızı kesiyorum ama şimdi normalde sigorta sektöründe şöyle bir algı vardır. E, bürokrasinin çok güçlü olduğu bir sektör. Yani yöneticilerle kolay görüşemezsiniz. Hani e, o, o, o yüzden kaynaklanıyor olabilir yani sizin içeriğinizdeki durum.
Vallahi bizim tam tersi bir e, politikamız açıkçası. Biz, ben şahsen böyle bir e, politika güden e, şirketin bu sektörde çok çok şansının olduğunu düşünmüyorum.
Değil mi?
Yani hele ki artık iki bin on altı yılındasınız.
İletişim çağının tam...
İletişimin had safhada olduğu, herkesin herkese ulaştığı her ortamda, e, platformda ulaştığı bir ortamda bir sigorta şirketi yöneticisi ulaşılamıyorsa bu zaten en büyük ayıbımız bizim.
Evet, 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 evet. Hı. Evet. Hele ki işi satış olan bir sektör.
Dolayısıyla biz, yani mümkün mü?
Tamamıyla işi satış pazarlama olan bir sektör.
Yani siz kağıt satıyorsunuz, güven satıyorsunuz.
Evet.
Yani ulaşılmamak ne demek böyle bir sektörde? Hizmet sektörü konuşuyoruz. Yani dolayısıyla belki de bizim hani seviliyoruz veya sıcak bundandır. Yani biz ulaşılabiliyoruz, biz dinlemeyi biliyoruz, biz anlamayı biliyoruz.
Ulaşılabilmek, evet. Evet, evet. Evet.
Hepimiz sigortacıyız sonuçta. Hepimiz, hepimiz yeteri kadar sigortacılığı biliyoruz.
Evet.
Yani yok aslında birbirimizden farkımız ama farkımız nerede? İşin bu tarafında bence. İşin ruhunda.
Bir, biraz görev değişikliklerinde fark aslına bakarsınız. Sonuçta herkesin sattığı aynı, aynı şey.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bir, bir kağıt, bir güven, güven satılıyor.
Tabii ki hepimiz kağıt parçası üstünde başka logolar var, sadece tek farkı bu.
Ve dediğiniz galiba şöyle de, e, durum yani çok ilgimi çekti. Sizin e, acenteleriniz e, gerçekten güven satıyor ve hani bir şirketin bir kağıdını başka birisine satıyor.
Aynen öyle.
Ee, belki o şirket bırakıp gidecek, örnek veriyorum. Hani bir taraftan sadece bir örnek. Bırakıp gidecek ama o şirketin kağıdını o şirkete güvenerek ve müşterisine güven vererek satışını gerçekleştiriyor.
Tabii ki. Bir de biliyorsunuz ki işimiz çok kolay değil. Çünkü bu acentelerimiz üç beş şirketin kağıdını satıyor esasında aynı anda.
Evet, evet, evet.
Yani bir de düşünün bunların arasındaki farklı olmanız.
Evet.
Yani ben çok duyuyorum ki bir sürü dostumuz acenteden biz daha fazla fiyata bile H D I satıyoruz, sattırabiliyoruz. Ama neden işte?
Evet.
O demin ki o bağ-, bağlılıktan, sadakatten, duygusaldan, iletişimden kaynaklanan bir şey bu. Çok kolay bir şey değil. yüz lira üst fiyatına H D I markasını ki hani haddimizi de aşmamamız lazım.
Değil.
H D I markası, H D I markası daha on yıldır bu sektörde olan bir markayı konuşuyoruz.
Evet.
Son birkaç yılında reputasyonunu düzeltmiş, rasyonlarını düzeltmiş, hafif de olsa bir marka bilinirliğine yatırım yapmaya yeni başlamış bir yapıyı konuşuyoruz.
Bir. Aha. Tabii tabii. Or- orada şu olacak mesela, ben e, izleyenler bileceklerdir, böyle çok sert yazılar yazdığım için genelde e, iltifatı çok sevmeyen birisiyim.
İşimiz çok zor esasında.
Gerçeklerle genelde konuşuyorum. E şimdi e, sosyal medyada aslında baktığımızda diyorum ya, internet haberciliğinin avantajı sosyal medyayı takip etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani o da keyifli bir şey gerçi, zorunda kalıyorsunuz demeyeyim ben. E, orada e, bazı genel müdürler, evet, yani siz de buna dahil olmak üzere birçok kişinin Facebook sayfasını görebiliyorsunuz.
Tabii ki.
Ee, işte acente toplantılarında ya da herhangi bir toplantıda ya da ziyarette, e, mesela bir tane acente gelmişti yanlış hatırlamıyorsam, e, sizinle bir Trabzon atkısıyla bir fotoğrafı paylaşılmıştı. İşte e, ziyaret etmişsiniz vesaire.
Doğru, doğru.
Ondan sonra e, işte normal İstanbul içerisinde yapılan farklı toplantılarda şimdi Bunlar insanlarda biraz daha sosyal medya mantığıyla ben size bırak-, bakıyorum bunu. Ee, insanlar sevdikleri insanlarla bir araya gelip fotoğraf çektiklerinde mutlu oluyorlar.
Kesinlikle.
Özellikle bunlar sigorta şirketlerinin yöneticileri olduğu zaman daha çok mutlu oluyorlar. Ee, bunlar galiba biraz girift konular. Yani birbiriyle zincir gibi bağlantılı.
Doğru.
Yani, e, başka çünkü açıklanabilir bir tarafı da olmuyor bunun. Yani hani başka türlü nasıl bir güven verebilirsiniz?
Kesinlikle öyle. Yani sonuçta acentelerimizin muhatapları yöneticiler. Yani siz o yöneticilerle iletişim yakalayamıyorsanız o poliçeyi zaten kerhen satıyorsunuzdur.
Evet. Olay bitmiştir.
Yani hani biz, biz açıkçası tabii tek başımıza değiliz bunu beceren.
Evet.
Birçok güzide rakibimiz var.
Evet.
Onların da çok iyi yanları var. Bizim gibi sadece biz bu işi yapıyoruz demiyoruz zaten ama iyi yap, iyi yaptığımızı ve farklı yaptığımızı düşünüyoruz.
Hı. Abi farklı yapıyorsunuz. Farklı yapıyorsunuz.
Doğru yerlerden dokunduğumuzu düşünüyoruz satış kanallarımıza, acentelerimize.
Evet, evet. Evet. Evet.
E, dokunmanın gerektiğini de biliyoruz ama inanın bunu yaparken de bir görevmiş gibi yapmıyoruz. Biz hani kendiliğinden bunu yapıyoruz ve keyif alıyoruz.
Evet.
Bakın siz dediniz ki işte toplantılar, fotoğraflar.
Peki.
İnanın benim senede bir en büyük keyif aldığım organizasyon nedir biliyor musunuz?
Acenteler toplantısı.
Senede bir Antalya'da yaptığım acenteler toplantısı. Çünkü üç yüz üç yüz elli tane acenteme dokunabiliyorum.
Evet.
Onlar bana dokunabiliyor. İnanın onlar istemese ben onlarla fotoğraf çektirmek istiyorum. Keyif alıyorum çünkü.
Galiba sabırsızlanıyorlardı zaten o toplantıya gelmek için.
Yani. Efendim?
Bildiğim kadarıyla acenteler de sabırsızlanıyorlar.
Aynen onlar sabırsızlanıyor.
Her sene, her sene, her sene yapılması gerekiyor.
İnanın ben de sabırsızlanıyorum. Yani biz heyecanla gidiyoruz ve heyecanla dönüyoruz.
Evet.
Çok şükür bugüne kadar da öyle oldu.
Peki son ben bir soru sormuş olayım size.
Tabii.
Şimdi e, bu durumun e, ben biraz daha geçmişle ilgili olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi sizin bir aslında bir sektörde bir ekip var. E, geçmişi gerçekten yani belki yirmi yılı otuz yılı şeye dayanan, e, sigortacılığa dayanan.
Hı hı. Hı hı hı.
E, tabirim belki birazcık şey e, görün ama doğru bir tabir bence. E, çantayla kapı kapı sigorta satmış bir ekip var bu sektörde. Siz de yanlış bilmiyorsam bu ekip içerisindesiniz.
Doğru, doğru. Evet, aynen, aynen tabii.
Yani e, diğer diğer arkadaşlarınız da şu anda belli yerlerde yöneticiler vesaireler. E, biraz bu duruma bunun etkisi var mı? Ya bu size son sorum olsun ama hani bu sigortacılık çünkü bir yaşam tarzı gibi bir şey aslına bakarsanız. Yani
Ya tabii başka sektörden gelip yöneticilik yapan arkadaşlarımız var.
kötüleme anlamında söylemiyorum, o anlamda değil.
Onları hani eleştiri olarak söylemek istemem ama ama tabii bizim ve benim gibilerin avantajı bu.
Yok, eleştiri değil bu, yok hayır. Ben, ben bir gözlem. Değil mi?
Çünkü biz sahadan geliyoruz. Açıkçası ben bir de teknik kökenliyim. Tekniği bilen adamım, sigorta tekniği, tekniği satan adamım sokaklarda.
Hı. Evet.
Şimdi bunlar keyifli şeyler tabii. Yani dolayısıyla hani içimize işlemiş.
İşte aslında o yüzden söylüyorum. Hani siz mesela bir acenteyi gördüğünüzde acentenin yaşadıklarını geçmişten bildiğiniz için.
Tabii ki. Sonuna kadar sıkıntılarını biliyorum.
Yani.
Yani o poliçeyi satmak o kadar zor ki. Yani üstündeki logoya gelene kadar bir sürü problem var.
Evet. Evet.
Yani ha ondan sonra bir de logoyu anlatmaya çalışıyor acentelerimiz. Yani işte birisi şu logo, şu firma, bu, bu ülkenin bilmem nesi sermayedarı. Yani çok zor işleri.
Evet.
Yani hakikaten onlarla ilgili de çok enteresan anılarım var. Çok keyifli şeyler. Yani işleri çok zor acentelerimizin. Dolayısıyla düşünün ki böyle bir zor ortamda poliçe satmaya çalışan ve hakikaten de e, sadakatle arkasındaki taşıdığı bayraklara, ki birkaç tane bu bayrak, tekrar ediyorum artık tek şirkette çalışan acente sayısı çok az, yüzde beşlerin altında.
Hı hı. Hı. Daha zor bir şey bu. Evet.
Yani keşke öyle olabilseydi ama Bu rekabet ortamında bu da mümkün değil.
Hı hı. Hı.
Yani ben e, bu satış kanallarını görünce inanın şapka çıkarmak e, geliyor içimden. Çok zor bir iş yapıyorlar. Yani dolayısıyla ha biz de kendi tarafımıza gelelim.
Evet.
E bizim de biraz mütevazi olmamız lazım. Yani benim poliçemi satmaya çalışan insanlar topluluğu var karşımda.
Evet.
Yani bizim onlara destek olmamız lazım. Donatmamız lazım.
Hı hı.
Eğitimse eğitim, donanımsa donatım, katkıysa katkı, projeyse proje, ürünse ürün, fiyatsa fiyat. Ama sadece fiyat değil her şey. Yani bizim tabii son yıllarda algıladığımız, özellikle trafikle girdiğimiz kaosta sadece fiyata endekslendiğimiz için sokaktaki vatandaş, şirketteki yönetici, S T K yöneticisi, hazine müsteşarı hepimiz aynı, aynı hataya gittik.
Değil mi? Hı hı. Evet. Herkes fiyat üzerinde şu an. Evet. Evet.
Yani biraz bundan da kurtulmamız gerekiyor. Yani ya trafiğe de dokunmadan geçemeyeceğim. Belki son cümlelerimizi de öyle yapalım.
Tabii.
Evet, kaçınılmaz bir sıkıntı yaşıyoruz son yıllarda.
Aha.
Ama ben gidişatın kötü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ortalama prim seviyelerinin geldiği nokta artık sigorta şirketlerinin para kazanabileceği, umabileceği noktalara geldi.
Hı.
Yani son yıllarda hakikaten beklenmedik yeni hasar trendleriyle karşılaştık.
Olması gereken noktalar. Hı hı.
Ee, bunların detayına girmeyeceğim ama bunlar hepimizi yıprattı. Ha tabii ki keşke bir senede yüzde yüzün üstünde artan bir ortalama prim olmasaydı.
Hı.
Biz keşke bunlara yıllara sari olarak kademeli yapabilseydik de bir anda böyle bu kadar e, tepki olmasaydı.
Bu kadar ses getirmezdi. Evet.
Ama inanın hani vatandaşlarımıza da buradan sesleniyorum. Şirketlerimiz hep beraber geçmişte yaptığımız yanlış fiyatlamaların ve yeni gelişen hasar trendlerinin etkisiyle biz bu hallere geldik.
Hı. Evet.
Yani kimse düşünmesin ki şu anda sigorta şirketleri para içinde yüzüyor. Yok böyle bir şey. Çünkü sigortacılık çok uzun soluklu, özellikle trafik gibi uzun sorumluluk, uzun soluklu işler.
Hı hı.
Ben şu anda şirket olarak iki bin sekiz senesinden, hatta hukuk kanalıyla iki bin üç senesinden trafikte bedeni hasar ödüyorum.
Geri ödemeler yapıyorsunuz. Değil mi?
Yani ve bunları öngöremiyorsunuz. on yıl sonra neyle karşılaşacağınızı hala bilmiyorum.
Evet.
Ama tekrar diyorum, ben umutluyum. Gidişat iyi. Geldiğimiz prim seviyeleri ki biraz şu anda piyasada e, inmeye de başladı. E, biraz, biraz baskıyla oluyor belki ama hepimiz buradan biraz kendimize ders çıkarıyoruz.
Evet, evet, bunu fark etmeye başladılar. Evet, evet. <laughs>
Hepimizin yanlışları olabilir.
Evet.
Sektör de bu mesajı aldı ama sektör, sektöre karşı da biraz sabırlı olmak lazım. Çünkü hasar bir anda bitmiyor.
Hı hı.
Yeni ortaya çıkan hasar trendlerini bertaraf edecek kanundaki değişikliklerin de sonuca ulaşması da zaman alacak.
Hı hı.
Belki bir sene sonra çok daha rahat konuşacağız biz bu konuda.
Galiba biraz da artık sektörde hem sabır hem de belki artık iletişim kanallarının biraz daha açılması gerekiyor gibi, değil mi?
Biraz sabırlı olmak lazım. O konuda da e, konuyu öyle bağlayayım.
Yani, yani özellikle S T K'lara düşen ben burada
İletişim yüzde yüz katılıyorum. yüzde yüz S T K'lar e, en son toplantımızda acentlerimize de sahneden böyle seslendim.
Hı.
Biraz bir araya gelme problemimiz var bizim.
Evet.
Ama bu kamu otoritesi, sigorta şirketleri, bizler, birlik S T K'lar hepimize burada görev düşüyor.
Bir araya gelmeden çok yorum yapıyoruz galiba.
Hepimize görev düşüyor. Yani ben e, o gün tarifeye de dokundum biraz. Yani ben yönetici olarak esasında dibine kadar serbest tarifeden yana olan bir yöneticiyim.
Hı hı.
Yani yanlışlığa Anlaşılmak istemiyorum ama son gelinen noktada artık biz baskıyla fiyatları buralara gelsin noktasındaki yaklaşıma da çok duyarlı olmamız lazım. Buna da çok katlanacak durumda değiliz.
Evet.
Serbest tarife hep beraber savunuyorsak bunu da kabullenmemek lazım. Ha o zaman yapacağımız, birileri bir şey, bir fiyat konuşmak istiyorsa hep beraber konuşalım.
Bir orta yolun bulunması hep beraber sağlanması lazım.
Bir araya gelelim.
Evet, evet, evet.
Kapanalım bir otele, kamp yapalım üç gün hep beraber.
Evet.
yirmi kişi, otuz kişi, elli kişi sektör olsun, hazinemiz olsun, e, efendim aktüellerimiz olsun, S T K'lar olsun.
Evet.
Orta yol buluruz.
Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigorta haber nokta com nokta tr.